2 seconds 3 kişilik çadırın nasıl katlanması gerektiğini videoda göstereceğim. İçeri doğru uzayabilirsek şöyle bir çekelim. Buradaki turuncu yerden tutup dışarıya doğru çekiyorum. Ve aynı renkte olan klipsle taktım. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekilde aldı. Ve diğer klipslerini takıyorum. Yine turuncunun iki tane klipsi vardı. İkincisi de buna denk geliyor. Taktım. Başka klipsi var mıydı? Evet, sarı klipsleri var. Sarı klipsleri takacağım. İki tane. Böyle bir şekil aldı. Şöyle biraz toparladıktan sonra turuncu ipten tutup aşağı doğru bastırıyoruz. Geriden alabiliriz. Şöyle genel görülsün. 8 yaptıktan sonra evet, gördüğünüz gibi şu an çantasına girmeye hazır. Sarı bir ipi var. Sarı ipini etrafına doladığımda açılmasını da engellemiş olacağım. Sağdan soldan sallanan yerleri içine toparlıyorum. Çantasına girmeye hazır. Çantamızı seriyorum. Ve gördüğünüz gibi 2 seconds çadır. Açması kolay, katlaması zor gibi geliyor insanlara. Ama değil. Pratik bir şekilde işimizi halledebildik. Durdurabiliriz.